Ahmet, devam et sen o tarafa.
Herkese selamlar. Bugün bir kaza geçirdik. Ondan sonra kontrol amaçlı hastaneye gittik. Fakat şu an hiçbir şeyimiz yok. Tedbir amaçlı gitmiştik. Otomobil sporlarında bu tür kazalar gayet normal. Otomobiller bunlara göre tasarlanıyor ve içinden sapasağlam, tek parça, burnum kanamadan çıktım ben. Hiçbir problemimiz yok şu anda. Sevi de sapasağlam. Gayet iyiyiz.
Ee, çok güzel bir yarış geçiriyorduk, çok eğleniyorduk. Organizasyon çok iyi iş çıkarttı. Ee, ne yazık ki bir şanssızlıkla kaza geçirdik. Mert'in de dediği gibi e, bu araçlar zaten full donanımlı ve güvenlik e, çok ön planda olan araçlar olduğu için burnumuz bile kanamadan sapasağlam araçtan çıktık ve sadece tedbir amaçlı hastaneye gittik. Şimdi iyiyiz. <laughs>